Herkese merhaba. Bu videoda Sennheiser C X iki yüz kulaklığımın tamirini yapacağım. Tabi illaki bu marka olmasına gerek yok. Bütün markaların kulaklığını aynı yöntemle tamir edebilirsiniz. Sonuçta e, girişleri aynı oluyor. Bu kulaklığın piyasa değeri yaklaşık iki yüz iki yüz elli lira şu anda. Ve bu e, jack'ı bozuldu diye atmaya gerek yok bunu. Yeni bir tane kulaklık aldım ucuz BİM'den on iki liraya. Fişini de göstereyim hatta. on bir doksan. Bunun jack'ını çıkartıp buna bağlayacağım. Bu şekilde bu, e, çöpe gitmemiş olacak. Ki zaten, e, jack'ını değiştirdik diye kalitede bir eksilme olmayacak. Bunu yapmamız için, e, gerekli olan malzemeler iki tane makaron, ama bunu, e, kulaklığın içerisindeki ince kabloların üzerine geçireceğiz. Bunu da en dış olan, e, daha çapı büyük olan kablonun üzerine geçireceğiz. Kabloları da birleştirmek için lehim yapabilirsiniz ama yapmasanız da olur. Bu kabloların üzerinde korumaları vardır. Bunları, e, çıkartmamız lazım ki iletken olan bakır teli bağlayalım. Bunu da çakmakla yakarak çıkartabiliriz üzerindeki korumayı.
Bu kablolardan kırmızı olanı sağ kulaklık, mavi olanı sol kulaklık, sarı olanı da topraklamadır. G N D yani. E, genelde aynı olur. E, diğerini de çıkartıyoruz kablolarını. Evet, kablo uçlarımızı açtık. Bunlar birbirine bağlamadan önce şu ince olan kablolara, e, bu makarondan çok küçük küçük kesip geçirmemiz lazım ki üzerini kapatabilelim bununla. Aynı renkleri aynı renklere bağladığımız sürece bir sorun olmayacak. Şimdi bu makaronu erittiğimizde çakmakla bu kablonun üzerine yapışacak.
Evet. Yapıştı. Evet, bunları bu şekilde geçirdikten sonra birbirine temas etmeyecektir zaten bu şekilde yaptıysak. Şimdi daha önceden geçirmiş olduğum bu büyük makaronu buraya geçireceğim. Ben iki kat yaptım arkadaşlar, daha sağlam olsun diye.
Evet arkadaşlar, şimdi de bunu bir test edelim. Çalışıyor mu diye. Benim bir tane telefonum olduğu için bilgisayara bağladım şu an bunu. Bilgisayardan bir müzik açıp deneyelim. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama çalışıyor. Bu videoda bir kulaklığın jack'ı bozulduysa nasıl tamir ederiz onu gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.